Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Cem Çuhadar. Size bugün TENSE, aktif pasif ve modal içerikli test çözeceğim. Arkadaşlar ben YDS, YÖKDİL ve YKS için bu hazırlık paketimi YouTube Katıl'a koydum. YouTube Katıl'dan full pakete ulaşabilirsiniz. Şimdi bakın bu noun clause'un that'i. That'ten önce had verb 3 gelmez. Past perfect gelmez. Will gelmez. Bakın that'lerden önce will'li, would'lu yapılar gelmez. Had verb 3 gelmez. Continuous tense gelmez. Bunları size bakın %40 indirim kazandırdı burada. Son çalışmalar dediğine göre past değil. Son çalışmalar dediğine göre past değil. Present. A veya E şıkları kalıyor. The latest studies suggest ya da have suggested that personality, character, habits and attitude towards life are more heritable than it is previously thought. Than it is thought. It is thought'u kısalttığınız zaman önceden düşündüğünden mi düşünüldüğünden mi pasif olması gerekiyor. A şıkkının ikinci tarafı aktif. O zaman E seçeneği doğru cevap olacak. İkinci soruya bakalım. Bakın in psychology dediğinde genel bir ifade söyleyecek. Genel bir ifade söylediğinde bakın burada zaten is var. Present olduğunu gösteriyor. Şimdi şu C şıkkı bir kere past. E şıkkı da past. Genel ifade olduğuna göre de geniş zaman olması gerekir. O zaman Denizli olur. Bir de bakın experience with tecrübe etmek demek, yaşamak demek. Virgülden sonra to'lu kısaltmalar da kullanmıyoruz. Bakın virgülden sonra to yok. Bir de pasif olması gerekiyor. Gerçi A şıkkı dışındakilerin her iki tarafı da pasif. Aslında soruyu çözerken şöyle düşünelim. Psikolojide bilmem ne anlatıyor. Genel bir ifade. Genel bir ifade ise geniş zaman. Geniş zamansa Denizli doğru cevap olacak. Üçüncü soruda which is used dedi. Bakın bütün pasiflerden sonra gelen fiil to alır. Bütün pasiflerden sonra gelen fiil to alır. A şıkkı gider. C şıkkı gider. Bir tane şıkkı eledim.
Punctuation yine genel bir ifade. Which is used, kullanılır. Ne için kullanılır? Düzenlemek için. Bakın aktif. Aktif olduğu için B seçeneği pasif gider. D ve E şıkları kalır. Peki bu have'li kısaltmalar zaman geçişi varsa yapılıyor. Yani bir taraf present, bir taraf past'sa. Burada genel bir ifade. Genel bir ifade olduğunda zaman geçiş de yok. Zaman geçişi yoksa D şıkkı da olmaz. Cevabımız Edirne olur. Dördüncü soruda ability to, bir şey yapma kabiliyeti. Ability to, A şıkkı gider. To'lu başlamamış. Edirne gider. Evet. Bakın user, bir de enable var. Enable imkan, olanak tanımak. Enable to ile kullanılıyor. Enable to. O zaman yine B, C, D şıkları kalıyor. Tense geçişi var mı? Bakın Geographic Information System diye bilimsel bir gerçeklikten bahsediyor. Bilimsel gerçeklikten bahsettiği zaman bu have'li kısaltmaları yapmıyoruz. Peki user visualize yapma işini kendisi yapar mı? Yapar. Yaparsa aktif mi olur, pasif mi olur? Aktif olur. D şıkkın ikinci tarafı pasif. O yüzden cevap Ceyhan olacak. Evet, beşinci soruda bakın the canopy layer buranın öznesi. Canopy layer is one of the densest layers of biodiversity. Yani biyoçeşitliliğin en kalın tabakalarından biridir. O zaman bu estimate rakamsal tahmin, tahmin etme işini bu canopy layer yapamayacağına göre pasif olması gerekiyor. Şimdi bir de cümle to ile başlamayacak. Cümle to ile başlamadığı için sadece in order to, so as to, yani amaç belirtiyorsa to ile başlayabilir. B ve C seçenekleri gidiyor. Genel bir ifade olduğu için have'li kısaltma olmaz. Canopy layer estimate işini kendi yapamadığı için ya da ikinci tarafta yine bilimsel gerçeklik var, tense geçişi yok diye eleriz. O zaman Edirne olur. Peki bakın the densest diyor. Yani süperlatif var. Süperlatiflerden sonra yapılan kısaltmalarda veya gerund infinitive konusunda süperlatifden sonra ne gelecek? To'lu yapı gelecek. Doğru cevabımız Edirne olacak o zaman.
Evet. Şimdi by artificial intelligence dediğine göre biz by'dan dolayı burayı pasif yapacağız. Pasif yapacaksak bakın bu D şıkkı aktif. A şıkkı aktif. Evet. Bir de yine genel bir ifade. Genel bir ifade olduğu için şimdiki zamanı seçmemiz gerekiyor. A future which is driven. Which is driven'ı kısaltırsak nasıl olur? Driven diye kısaltmış oluruz. Kendi kendine depict edebileceği için pasif olması gerekiyor. Bütün şıklar pasif zaten. Ama genel bir ifade olduğu için C şıkkı doğru cevap olacak. Evet arkadaşlar, 7. sorudayız. More than 40% of insect species in the next few decades, gelecek 10 yıl içinde, gelecek dediği için bir kere C şıkkı past olduğundan gider. Must die, ölmek zorunda olmaz. Should die, ölmeliler. Bu da kötü. <laughs> Ölmeliler olmaz. Tense geçişi olmadığı için have'li kısaltma da olmaz. Bakın could olasılık belirtiyorsa present'tır, beceri belirtiyorsa past'tır. O yüzden doğru cevabımız Denizli olur. More than 40% of insect species could die in the next few decades. Gelecek birkaç 10 yıl içinde 40'ı aşkın böcek türü ölebilir. With butterflies, kelebekler, arılar and dung beetles most affected. Evet, 8. sorudayız. 8. soruda bakın The Anatolian Peninsula, Anadolu Yarımadası, sonra Neolithic Settlements falan dediğine göre burası past. Yani şu ikinci tarafı direkt verb 2 olacak. İkinci tarafı direkt verb 2 olmayanları eliyorum. Zaten cümleyi to ile de başlatmıyordum. Sonra bu would'u da attım. Peki, şimdi bakın bu tür kısaltmalarda aktif mi yapacağım, pasif mi yapacağım? Özne kim? Anatolian Peninsula. Anadolu Yarımadası. Bu Anadolu Yarımadası consider, düşünme işini kendi yapar mı? Yapamaz. O zaman pasif olacak. Pasif olacaksa B şıkkı aktif. Dolayısıyla cevabımız Edirne.
Evet. Dokuzuncu soruda yine kısaltmalar var. Consider düşünmek demek. The findings show that even low levels of distress below the level usually clinically significant. Yani genellikle klinik olarak önemli olduğu düşünen mi, düşünülen mi? Düşünülen, pasif yani. Pasif olduğu için D şıkkı aktif. Bunu eliyorum. Bakın genel bir ifadeden bahsettiği için have'li kısaltma yok. Tense geçişi yok yani. Bir taraf present, bir taraf past değil. O yüzden B'de de aynı şey söz konusu. Bunu da eledim. Geriye C ve E şıkları kaldı. İkinci tarafta appear var. Appear'dan sonra to getiriyorum. Appear to. Dolayısıyla 9. sorum Edirne olacak. According to law, yasaya göre refugees and immigrants, mülteciler ve göçmenler who seek, who seek'i kısaltırken seeking diye kısaltırız aktif kısaltmalara. Admission into the United States must have a detailed, yani diyor ki detaylı bir tıbbi muayene geçirmek zorunda. Burada o zaman bir kere cümlemiz present, yasaya göre dediğine göre her zaman geçerli. Edirne hep past zaten. Yapmalı derken de D seçeneği doğru cevap olacak.